Garibanların babası YücehonosTV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Windows on birden Windows ona geri dönüş, yani kurtarma dediğimiz olayı gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar bilgisayarım yanlışlıkla Windows on bir yaptım. Yani çok kulağa komik geliyor ama bir ara yeniledim bilgisayarını, restart attım, bir baktım Windows on bir olmuş. Hemen çözümünü buldum, size de sunmak istedim. İlk olarak yapmamız gereken, buraya arama kısmına ayarlar yazıyoruz arkadaşlar. Bu arada çok karışık. Vallahi hiçbir türlü alışamadım ya. Daha sonra bir ayar bulun yerine kurtarma yazıyoruz. Kurtar sistem şöyle yazalım. Evet, kurtarma seçenekleri geliyor sistem yazdıktan sonra. Daha sonra geri dön diyor. Bu sürüm çalışmıyorsa Windows ona geri dönmeyi deneyin. Bu butona tıklıyoruz. Daha sonra işte neyden kaynaklı? İşte Windows on kullanımı daha kolaydı. Daha hızlıydı, güvenilirdi tarzı. Daha sonra sonraki deyip hayır teşekkürler deyip ondan sonra zaten işlem kendisi gerçekleşiyor. Olay tamamen bu kadar basit. Bu kadar kolay. Bu şekilde Windows ona geri dönebilirsiniz. Bugünlük videomuz da bu şekilde olsun. Ee, daha fazla bu tür videolar için beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Önemli bir bilgi vermeyi unuttuk arkadaşlar. Burada dediği gibi hani önemli dosyalarınız olur. Ee, silinmesini istemediğiniz dosyalar olabilir. Bunları ne yapın? Bir şekilde bir flash belleğe ya da diske kaydedin. Ya bir sıkıntı olmayacaktır ama siz yine de riske atmayın. Bu şekilde yedekleyin. Ondan sonra sonraki deyin. Zaten devamı gelecektir.